Merhaba arkadaşlar, Dalga Mekaniği ünitesinin ikinci bölüm ders videosu ile tekrar beraberiz. Bu bölümde ışıkta girişim konusunu ele alacağız ve ilk olarak çift yarıkta girişim yani Young deneyi ile başlayacağız. Thomas Young 1801 yılında yaptığı deneyde arkadaşlar ışığı ince bir yarık sistemine gönderdi ve ışığın kırınımını sağlayarak ışığın her yöne yayılmasını sağladı arkadaşlar. Her yöne yayılan ışık da ikinci bir engelle karşılaştı ve bu engel sisteminde artık çift yarık vardı. Çift yarıklar yani bu K1 ve K2 gibi iki tane yarık birer kaynak gibi davranmaya başlayıp ışık kaynağı gibi davranıp dalgayı yaymaya devam etti arkadaşlar. Ve bu kaynaklardan gelen dalgalar da sağ taraftaki ekran üzerinde şekilde gördüğünüz girişim desenini oluşturdu. Şekilde görülen desende arkadaşlar aydınlık ve karanlık saçaklar var ve merkezde oluşan saçağa biz merkezi aydınlık saçak adını veriyoruz. Bu saçaktan sonra birinci karanlık, birinci aydınlık, ikinci karanlık, ikinci aydınlık diye devam eden saçak düzeni oluştu. Aşağıda da arkadaşlar yine bunların simetriği olacak şekilde K1, A1, K2 ve A2 şeklinde saçaklar devam ettiler. Ardışık olarak gelen iki karanlık saçak ya da iki aydınlık saçak arasındaki mesafeye de saçak genişliği adı verildi arkadaşlar. Bakın burada mesafeleri gösteriyorum. İki tane karanlık saçak arasındaki mesafe delta x saçak aralığı ya da iki tane aydınlık saçak arasındaki mesafe de delta x. Burada tüm saçak genişlikleri birbirinin aynı olacak şekilde, aynı mesafe olacak şekilde saçak düzeni şekildeki gibi devam etti arkadaşlar. Bu saçak aralıklarını belirleyen bazı durumlar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Saçak genişliğini delta x ile gösteriyoruz. Delta x arkadaşlar gönderilen ışığın dalga boyu ile doğru orantılı arkadaşlar. Yani gönderdiğimiz ışığın dalga boyu ne kadar büyükse saçaklar da o kadar geniş oluyor arkadaşlar. Sağ tarafta da bunun modellemesini yaptık. Yeşil ışık kullandığımızda arkadaşlar bakın burada yeşil ışık kullandık. Yeşil ışık kullandığımızda saçakların aralıkları biraz daha dar. Çünkü dalga boyu kırmızıya göre daha düşük. Ve sağ tarafta kırmızıyı kullandığımızda da dalga boyu büyük olan bir ışık rengi saçak aralıklarının biraz daha büyük olduğunu gözlemleyeceğiz. Eğer bu deneyi bu şekilde yaparsak, bu renkleri seçersek. Karışım renk kullanırsak, yani kaynaktan karışım bir renk çıkarsa, mesela siyan gibi bir renk çıkarsa, siyanın içerisinde iki tane renk var arkadaşlar. Bunu optikten hatırlayacağız. Mavi ve yeşil gibi iki tane renk var içinde. Oluşan aydınlık saçakların rengi ne olur diye bu durumda düşünürsek, Hem mavi saçaklar oluşabilir, hem yeşil saçaklar oluşabilir, hem de bunun karışımı olan siyan renkte saçaklar bile gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar bu durumda. Peki delta X'i etkileyen başka faktörler neler? Delta X'i arkadaşlar L mesafesi de etkiliyor ve bu L uzunluğuyla yine delta X mesafesi doğru orantılı olacak şekilde etkileniyor. L dediğimiz mesafede engelle arkadaşlar ekran arasındaki mesafe oluyor. Yani şuradaki L mesafesi. Delta X aynı zamanda yarıklar arasındaki mesafe, aynı zamanda kaynaklar arasındaki mesafe ile ters orantılı. Bu mesafeyi küçülttüğünüz zaman delta X büyüyor arkadaşlar. Yine delta X aynı zamanda engelle yani çift yarık sistemi ile ekran arasındaki ortamın kırılma indisiyle de ters orantılı arkadaşlar. Yani ortamın yoğunluğunu arttırdıkça delta X'lerde bir küçülme söz konusu oluyor. O zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Doğru orantı, ters orantıyı tek bir ifadede göstermek istersek lambda ve L ile doğru orantılı olduğu için onu üst tarafa yazıyorum. Aşağı tarafa da D ve N'i yazıyorum. O zaman D ve N arttıkça saçak aralığı azalıyor. Ama L ve lambda büyüdükçe arkadaşlar saçak aralığının arttığını söyleyebiliyoruz. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi çift yarıkta girişim deneyiyle beraber ışığın bir dalga karakterinin olması. Şimdi burada bir yarık sistemi oluşturursam ben sağ tarafta, eğer ışık bir tanecik özelliği gösterseydi arkadaşlar, kaynaktan çıkan dalgalar yarıklardan direkt geçerek ve ekran üzerine düşerek düştükleri noktalarda aydınlık saçaklar oluşturmalıydı. Yani bunlardan başka aydınlık saçak gözlenmemeliydi. Ama biz çok fazla sayıda aydınlık karanlık saçak gözlüyorsak o zaman bu olay, yani Young deneyiyle beraber ışığın dalga karakteri ortaya konmuş oldu diyebiliyoruz ve bunu açıklıyor diyebiliyoruz. Saçak genişliğine dönecek olursak, saçak genişliği ile saçak sayısı arasında da bir bağıntı kurabiliriz arkadaşlar. Ekran üzerinde saçak aralıklarını büyütücü eylemler yaparsak, mesela dalga boyunu arttırırsak, L'yi arttırırsak ya da D ve N'i küçültürsek saçak aralığı büyüyordu. Saçak aralığının büyümesi ekran üzerinde oluşan saçak sayısının da azalması anlamına geliyor arkadaşlar. Çift yarıkta girişimin özellikleriyle devam ediyoruz şimdi de. İlk olarak kaynağımızı arkadaşlar yarıklar düzlemine yaklaştırıyoruz. Bakın ok yönünde götürüyoruz. Yaklaştırdığımız zaman ekrana düşen ışık çizgisi sayısı artacağından dolayı ekrandaki ışık akısının artacağını söylüyoruz arkadaşlar. İlk özelliğimiz bu. Aydınlık saçakların parlaklığı artıyor çünkü kaynak ne kadar ekrana yaklaşırsa, buradaki x mesafesi ne kadar küçülürse arkadaşlar, aydınlanma o kadar fazlalaşıyor ve parlaklık da artmış oluyor. Saçak genişliğimiz sabit çünkü saçak genişliğini etkileyen faktörler dalga boyu, yarıklar düzlemi ile ekran arasındaki uzaklık L, kaynaklar arasındaki mesafe D, Ve ortamın kırılma indisi, şu araya doldurduğumuz ortamın kırılma indisi etkiliyordu delta x'i. Ama biz bunların hiçbiriyle oynamadık. O yüzden saçak genişliğimiz de sabit kalmış olacak. İkinci özelliğimizde kaynağımızı ok yönünde hareket ettiriyoruz arkadaşlar. Yani yukarıya doğru götürüyoruz. Kaynak ok yönünde hareket ettirildiğinde K1'e gelen ışık dalgaları daha erken, K2 yarığına gelen ışık dalgaları ise daha geç geliyor. Ve K2'den yeni daha dalga yayınlandığında K1'den çoktan dalga yayınlanmış oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla K2 kaynağı gecikiyor. İkinci kaynağımız gecikti. Dolayısıyla ilk buluşma, girişimin sağlandığı nokta daha aşağıda bir yer oluyor arkadaşlar ve A0 dahil tüm saçaklar geciken kaynak tarafına doğru kaymış oluyor. O zaman birinci özelliğimiz merkezi aydınlık saçakla beraber tüm saçaklar aşağı doğru kayıyor ve saçak genişliğinde yine değişme olmuyor. Çünkü bu faktörler yine sabit kalmış oldu. Lambda ile, L ile, D ile ya da N ile oynamadık. O yüzden saçak genişliğimiz aynı zamanda saçak sayımız da sabit kalmış oldu ekranda. Üçüncü özelliğimizde yarıklardan birinin önüne saydam cam koyduğumuzda ne oluyor, ne gibi etkiler oluşuyor ona bakacağız arkadaşlar. Kaynaktan çıkan ışık K1 yarığına vardıktan sonra yoğun bir ortamla karşılaştığı için dalgalarda bir gecikme söz konusu oluyor arkadaşlar. Çünkü hızı yavaşlıyor ışığın ama K2'den çıkan dalgalar çoktan yayınlanmış oluyor ve öne geçiyorlar. Dolayısıyla ilk buluşma bu sefer yukarıda gerçekleşiyor. A0 dahil tüm saçaklar geciken kaynak tarafına doğru kaymış oluyor. O zaman tekrarlayalım. K1 yarığından geçen ışık yavaşlıyor ve bu kaynak gecikiyor. Tüm saçaklar geciken kaynak tarafına doğru kayıyor ama saçak genişliğinde herhangi bir değişiklik olmuyor. Çünkü saçak genişliğini etkileyen faktörlerle oynamadık. Dördüncü özelliğimizde yarıklar düzlemiyle ekran arası tamamen camla doldurulursa, şimdi ben buraya çift yarık düzeneğini koyuyorum bakın. K1 ve K2 kaynakları burada. Arayı komple, yani yarık düzlemiyle ekran arasını doldurursak camla arkadaşlar, kırılma indisini yani yoğunluğu arttırmış oluyoruz. Delta X de lambda L bölü Dn olduğu için ortamın yoğunluğu yani indisi de arttıkça saçak aralığında bir azalma söz konusu oluyor. Saçak aralığının azalması saçak sayısının artışına sebep oluyor. Çünkü bunlar ters orantılıydı. Kaynaklarda herhangi bir gecikme gözlenmiyor. Çünkü iki kaynak aynı fazla çalışmaya devam ediyor. Merkezi aydınlık saçağın yerinde bir değişme olmuyor bu sebeple. Ortam yoğunluğu arttığından ışığın ortalama hızı azalıyor. Dalga boyu küçülüyor. Saçak genişliği de artmış oluyor arkadaşlar. Aydınlık bölgelere düşen ışık akısı artacağından aydınlık saçakların da parlaklığında bir artma gözleniyor arkadaşlar. Beşinci özelliğimizde yarıklar düzlemini ok yönünde arkadaşlar alfa açısı kadar döndürüyoruz. Ne gibi etkiler gözleniyor buna bakıyoruz. Yarıklar düzlemi döndürüldüğünde arkadaşlar yarıklar arasındaki Dik uzaklık azalacağından saçak aralığı artıyor. Ne demek bu? Hemen şurada bir iz düşümü aldığımızda bakın yeni yarıklarımız artık bu hizaya geldiler. Dik bir mesafe iz düşümü şeklinde gösterirsem yeni bir D üssümüz oluştu. Bu D üssü D çarpı kos alfaya eşit ve eski D'ye göre bu değer küçülmüş oluyor arkadaşlar. O zaman delta x eşittir lambda L bölü Dn yazarsam D'yi küçülttüğüm için saçak aralığında bir artış söz konusu oluyor. Merkezi aydınlık saçağın yerinin değişimiyle ilgili kesin bir şey söyleyemiyoruz. Aşağı kaydı, yukarı kaydı gibi herhangi bir açıklama yapmıyoruz. Sadece delta x'in arttığını ve saçak sayısının azaldığını da burada söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Altıncı özelliğimizde ekranı döndürüyoruz bu sefer belli bir açıyla. Ekran döndüğünde arkadaşlar merkezi aydınlık saçağın yeri değişmiyor. Aynı yerde kalıyor. Çünkü kaynaklar arasında herhangi bir oynama yapmadık, yerlerini değiştirmedik. Yarıklar düzleminin ekrana yakınlaştığı bölümde, bakın burada aşağı tarafta L mesafesi azaldı. Buradaki saçak genişlikleri daha dar oldu. Çünkü L ile doğru orantılıydı saçak genişliği. L azalınca delta x de azalmış oldu. Ama üstteki mesafeler L arttığı için yukarıdaki saçak genişlikleri daha büyük oldu. O zaman şöyle tekrar edelim. Yukarıda L mesafesi arttığı için aşağıya göre yukarıdaki saçakların genişliği aşağıdakilerden daha büyük oldu arkadaşlar. İkinci özelliğimizde de bunu söylemiş olduk ikinci maddede. Şimdi de ışığın tek yarıktaki kırınımını inceleyeceğiz arkadaşlar. Işık tek bir yarık aralığına ulaştığında yarığın köşeleri arkadaşlar keskin yüzeyler olarak davrandığından ışık dalgasında bükülme ve aynı zamanda bir daireselleşme gözlüyoruz. Daireselleşen yani kırınıma uğrayan dalga her yöne yayılarak arkadaşlar ekran üzerinde aydınlık ve karanlık saçaklar oluşturuyor yine. Merkezdeki aydınlık saçağın genişliği çift yarıkta girişimden farklı olarak diğer saçaklara göre iki kat büyük oluyor. Bu yarık açıklığından geçtiği zaman orada daha parlak bir bölge oluşturuyor arkadaşlar ışık. Ve yukarıya doğru çıktığımızda aydınlık saçakların parlaklığının azaldığını gözlemliyoruz. Sağdaki fotoğrafta da gerçek bir fotoğraf arkadaşlar burası, bu kısım. Kırmızı lazerle yapılan bir tek yarıkta kırınım deneyi. Bakın merkezdeki saçağın genişliği iki kat büyük ama bu kısımda yani üst taraflara doğru gidildikçe saçak genişliği merkezdekine göre daha az. Aynı zamanda parlaklık da giderek yukarıya doğru çıktıkça azalıyor arkadaşlar. Saçak genişliğini delta x ile gösteriyorduk. Delta x'in bağlı olduğu değişkenler dalga boyu, L mesafesi, yarık genişliği ve kırılma indisiydi. Yine yukarıdaki değişkenlerle doğru orantılı delta x'imiz ama aşağıdaki değişkenlerle ters orantılı olacak şekilde değişiyor. Yarık genişliği ya da kırılma indisi arttıkça saçak aralığında bir azalma söz konusu oluyor. Saçak aralığının azaldığı yerlerde de saçak sayısı artmış oluyor ekran üzerinde arkadaşlar. Tek yarıkta kırınımın özelliklerine geldik şimdi de arkadaşlar.
Birinci özelliğimiz aynı çift yarıktaki gibi yarıklar düzlemini döndürmek arkadaşlar. Yarık düzlemini döndürdüğümüzde yine yarıklar arası dik mesafeyi küçültmüş oluyoruz. Yeni bir W üssü gibi bir mesafemiz var ve eskiye göre daha az. Delta x'i de yazıyorum buraya. Lambda L bölü Vn dedim. Yarık aralığımı küçülttüm. Delta x'imiz arttı. Delta x artıyorsa arkadaşlar saçak sayımızda da bir azalma söz konusu oluyordu. Çünkü bunlar ters orantılıydı. Maddeleri tekrarlayalım. Yarıktaki dik uzaklık azalacağından saçak aralığı artıyor. Merkezi aydınlık saçağın yerinin değişimiyle ilgili kesin bir şey yine söyleyemiyoruz. Bu çift yarıkta girişimde de böyleydi arkadaşlar. İkinci maddemize geldiğimizde yarığın önüne saydam olmayan bir cisim koyarsak, mesela bir tahta gibi, yarık aralığını burada daraltmış oluyoruz. Bakın eski yarık aralığı burası W, artık yeni bir yarık aralığımız var, daha dar. Yarık aralığını küçülttüğümüz için delta x'te yine bir artış söz konusu. Saçak sayısında bir azalış söz konusu. Yarık genişliği küçülüyor ve saçak genişliğimiz de artıyor arkadaşlar, saydam olmayan bir cisim koyduğumuzda. Üçüncü özelliğimizde yarığın önüne arkadaşlar saydam bir cam koyuyoruz. Yine bu cam sayesinde camın olduğu yerdeki dalgalarda yine bir gecikme söz konusu oluyor arkadaşlar. O yüzden bu dalgalar gecikiyor. Merkezi aydınlık saçak dahil tüm saçaklar ışığın geç kaldığı yöne doğru kayıyor. Yani yukarıya doğru kayıyor. Saçak genişliğinde herhangi bir değişme olmuyor. Yine saçak genişliğiyle ilgili faktörlere dokunmuyoruz çünkü. Dördüncü ve son özelliğimizde, yani ekranı döndürdüğümüzde bu sefer merkezi aydınlık saçağın yerinde bir değişiklik yok arkadaşlar. Ancak yukarıdaki yarık düzlemiyle ekran arasındaki mesafe artacağı için aşağıda da bir azalma söz konusu olacağı için yukarıdaki saçak genişlikleri aşağıdaki saçakların genişliğine göre daha fazla oluyor arkadaşlar. Burada da Dalga Mekaniği 2 adlı videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Yine ve tekrar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.